Ne oldu? Niye geliyormuş? Ne dedi sana telefonda?
Kahve içmeye geliyormuş.
Abi sürekli tepemizde bu adam ya. Sabrımız sınanıyor resmen.
Kızlar az kaldı, sabredin. Kurtulacağız.
Ben bakarım.
Dur dur ben açarım.
İnşallah bu son görüşümüz olur.
Öyle olacak inşallah.
İyi geceler hanımlar. Cahide, iyi görünüyorsun, toparlamışsın biraz.
İyiyim.
Sana kahve yapayım mı amca?
Olur.
Sade.
Sade. Benden başka kimse içmiyor mu ya?
İçtik biz.
Evet. Çok sessizsiniz.
Biraz yorgunuz ondandır herhalde.
Evet. Tamam, ben de çok tutmam o zaman sizi. Konuşmamız gereken bir iki mesele var. Ondan sonra rahat bırakırım.
Ne gibi?
Kahvem gelsin. Kahvemi içerken konuşuruz. İşler nasıl İpek?
İyi, fena değil. Yeni müşterilerin peşinden koşuyoruz. Size olan borcumuzu ödemeye çalışıyoruz.
Evet, müşteri peşinden koşmak, borç ödemek. Güzel tabii. Şimdi ama senin fabrika dayandı ya. Biraz ekstra masraf da oldu değil mi?
Ya, öyle oldu.
Ben şeyi çok merak ediyorum ya. Yangından sonra polis o kadar araştırma yaptı. Hiçbir şey çıkmadı mı yani kundaklayan falan bir isim? Yok mu?
Yok.
Ya. Çok ilginç.
Afiyet olsun amcacığım.
Sağ ol canım benim. Çok teşekkür ederim canım. Neyse kahvem de geldiğine göre esas meseleleri konuşabiliriz. Ya benim kulağıma bir şey geldi bugün. Fabrikayı ben yaktırmışım.
Şaşırdınız değil mi? Ben de çok şaşırdım yani. Fabrikayı yakan kişi benmişim. Senin bir arkadaşın vardı. Neydi adı? Karakolun bahçesinde gördüm. Bıyıklı. Sert çocuk. Kenan. Kenan Sadullah'ı yakalamış. Ben yaktırmışmışım. Sonra sana gelmiş Kenan. Sen önce polise gitmesini istemişsin. Sonra da vazgeçmişsin.
Cemal, oynama bizimle artık. Yeter. Nereden çıkarıyorsun bunları?
Ben bir şey yapmadım. O Kenan denen çocuk arabayı yolda önüme kırdı. Arabadan çıktı bana dedi ki... Sen dedi neyle dedi tehdit ediyorsun bu kızları dedi. Önce dedi istiyor dedi, sonra dedi vazgeçti dedi. Yani sen beni kızdırmamak için polise gitmesini istememişsin. Öyle mi? Ha? İşte tesadüf hayatta böyle birden yolda karşına çıkıveriyor yani. Bilmediğin şeyleri öğreniveriyorsun hemen.
Sen ne aşağılık bir herifsin ya.
Şş, bir dur. Şş, sakin.
Ne sakini ya? Sen de biliyorsun her şeyi, biz de biliyoruz. Ne istiyorsun sen bizden onu söyle.
Çaresizliğinizi kabullenmenizi ve artık arkamdan iş çevirmemenizi istiyorum.
Sen bizim yüzümüze nasıl bakıyorsun? Hı? Babamızı öldürdün sen bizim. Hayatımızı mahvettin.
Sen bana nasıl bunu söylüyorsun? Bu senin kardeşlerin olacak kadınlar bir adamı öldürdüler. Yaka paça götürüp adamı ormanın içinde bir yere gömdüler. Sonra senin o annen o çürümüş cesedi mezardan çıkarıp götürüp bir ağacın dibine ekti. Sahi sen ya ben bu halimle yapamam. Hala burnuna kokmuyor mu o cesedin kokusu? Nasıl ya? Ben katilsem bunlar da katil. Ben birini öldürdüysem bunlar da öldürdü.
Ben de seni öldürürüm bak, yemin ediyorum öldürürüm.
Tamam, sakin ol, otur şuraya gel.
Her zaman aklı selime ihtiyaç var bak o da aklı başında ama unutma ki o da senin karnındaki çocuğun babasının ölümüne sebep oldu.
Ya sen bizi delirtmeye falan mı çalışıyorsun ya?
Kızmakta haklısınız. Siz de birini öldürdünüz ve çaresizsiniz. Ne dersem onu yapacaksınız. Bunu kabullenseniz iyi olur. Ha bu arada ee, benim başıma bir iş gelirse, mesela işte ben ölürsem, yani beni öldürürseniz falan, anında o fotoğraflarınız var ya mezar başında, onların hepsi polise gidecek. Ben gerekli talimatı verdim.
Dur! İçme o kahveyi. Vardı içinde.
Çilem ne yaptın sen?
Ölsün gebersin istedim. Pislik herif.
İşte benim yeğenim. Bana benziyor. <laughs> Neyse. Oyun bitti. Bundan sonra benim kurallarıma göre yaşayacaksınız. Bunu kabullenirseniz hiçbir sorun olmaz. Bu arada anneniz size mutlu haberi verdi mi? Biz evleniyoruz yarın. Hem de burada.
Hadi kızlar. Gidip yatın siz.
Anne.
Hadi. Yatın.
Sen benden korkuyor musun Cahide? Bana alışsan iyi olur. Çünkü bu damın altında beraber yaşayacağız. Aynı yatağı paylaşacağız. İyi geceler. Cahide.